Dünya tarihinde böyle bir vahşet görülmedi. Dünya tarihinde böyle bir vahşet görülmedi. Hepimizin ezeli ebedi sevgisini kullanıp bizi bize katlettirip bize bizi yok ettiriyorlar. Tarih boyunca böyle bir vahşet görülmedi. Onu anlatayım. Cenab-ı Allah bizi tek bir nefisten, tek bir candan yaratmış. İşlemiş olduğumuz hata ve kusurlarımız candan sevip sevilmemize engel oluyor. Aç, susuz, aynı vahşi yaratıklara dönüp insanlar birbirlerini yok ediyorlar. Aslında karşıdakini yok ederken kendilerini yok ediyorlar. Bu dünyanın en acımasız savaş tekniği. Bunu da A K P'liler ve şeyhleri yaptı. Nasıl yaptı? Düşünün, bir can düşünün. Bir can hepimizin canı. Şimdi aklı olan insanlar düşmanı dahi rahmetin gelişine vesile olursa destek verir. Çünkü o rahmetten kendini ve sevdiklerini muhafaza ediyor. Doğru mu? Doğru. Çünkü tek bir nefis, tek bir can. Görüşlere gelince, yeryüzünde görüşleri saymaya ömrünüz yetmez. Yeryüzünde yaşayan görüşler üzerine medeniyetleri saymaya kalksanız ömrünüz yetmez. Bunlar bir takım görüş ve bidat ve nifaklarla mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kast ettiler. Bile bile dünya genelinde cepheler teslimin tek bir cephe kalmış. O can bütün canları kendi canı bildiği için teslim etmiyor. Ve bu hakikati öğrenenler aynı bunun gibi bütünleşecekler. Peki Cenab-ı Allah bizi tek bir nefisten, tek bir candan yarattıysa ve hepimiz aynı bunun gibiysek, candan sevip sevildiğimiz zaman, o zaman dişilik yok, erkeklik yok. Bunlar görüş. Dünyanın bütünü de görüş. Sen şucusun, sen bucusun, bunlar da görüş. Sen inançlısın, sen inançsızsın, bunlar da görüş. Hakikat uğrunda verdiğin bir mücadele ve aslına özüne ulaşıyorsun. Açlığını, susuzluğunu gideriyor, nefis mütmain oluyor ve insanlık adına hizmet ediyor. Örneğin Siirt Tilo'da hak kazanmış kişi kim? Alimler şeyler setini oluşturup halkı haberdar ettiği zaman halk onu, onu sevdiğinde o cana ulaşıyor, direkt ulaşıyor. Çünkü cepheler teslim edilmemiş ve o insanlar aynı bunun gibi nefisleri mütmain oluyor. O toplum, cemiyet bir güneş gibi pırıl pırıl parlıyor ve gelen rahmet dünyaya yetiyor. Şimdi rahmet kesildiği zaman insanlar bir takım görüşlerle birbirlerinin iğrenç yüzlerini birbirlerinde görürler ve birbirlerini yok etmeye başlarlar. Aynı vahşi yaratıklara dönerler ve bile bile suyun önünü kestiler. Yıllarca düşe kalka düşe kalka en son yer Alanya'nın Konaklı ilçesi. Bir darbe vurdu ve aranıza kurbanlık koyun olarak atıp Bizi size kötülerken kötü olmadığımızı bilenler de üç kuruş menfaat için dinini, imanını, namusunu, şerefini, vatanını satıp bu ülkeyi ve dünyayı bu hale getirdiniz. Şimdi burada bekliyorum sanki bir asit çukuru gibi. Neyi bekledim? Mefasız sevecek Müslüman kardeşlerimizi bekledim. Çünkü mefasız sevdiğinde üçüncü Cenab-ı Allah olur ve diğer insanlar da sevmeye var. Ama koskoca ülkede kimse kesinlikle hiçbir yerde barındırmıyor. Bir lokma ekmek vermiyor. Altı aydır gidemiyorum. Çünkü burada istediğiniz kötülük direkt size dönüp sizin kendinizi yok edeceksiniz. Yani bizim ezeli ebedi sevgimizi kullanıp bizi bize katlettirdiler. Bizi bize yok ettirdiler. Tarih boyunca da böyle bir vahşet görülmedi. Düşünün. Tek bir nefis, tek bir can. Dişilik erkeklik bile bir şey yok. O bir görüştür. Hakka ulaşabilmek için hak ve adalet içerisinde emir ve yasaklara uyulmaz. Şimdi siz ne konumdasınız? <coughs> Başkasının hakkında mefatsız iyilik isteyebiliyorsanız siz kendinize istiyorsunuz. <coughs> Başkasına istediğiniz kötülük kendinize. Şimdi rahmet kesilince ülkeler arası bunlar görüş. Toplum cemiyetler görüş. Tarikatlar görüş. A K P, C H P, M H P, FETÖ'cü, Süleymancı, şucu, bucu, Amerika, İngiltere, Fransa, şu bunlar hep birer görüştür. Manadan uzak. Ve rahmet bir noktada kesildiği zaman insanlar birbirlerini sevemezler. Aynı vahşi yaratıklar gibi birbirlerine saldırıp birbirlerini yok ederler. Bu da ne demek oluyor? Garip ölümler, dünyayı, bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Savaşlar, katliamlar hepsi işin bahanesi. Hakikat burada. Bu hakikatten bütün insanlığı mahrum bıraktılar ve Cenab-ı Allah ayağınızı denk alın sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim dediği bu hakikati açıklayın. Hak kazanmış insanı kötülemeyin ki insanlar hakkı bulsun ve bütün canlar bir olsun, cem olsun, bütün nefisler bir olsun, bozuk görüşler kalksın, bu ülke bütünleşsin, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle insanlık yok olmasın diye bunları uyardı. Şimdi A K P yönetimi ve şeyhleri bu hakikati bilip bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmek isteyenlerin varlığı insanlığın yok oluşu, yokluğu da bütün insanlığın varoluşu. Bu hakikati bilen, insanlığı yok etmeye kastedenleri, bu ülkeyi yok etmeye kastedenleri idam etmek zorundasınız. Çünkü bunlar asi ve nankörlüğünden dolayı hastalığını bütün dünyaya bulaştırdı. E düşünün, dişilik erkeklik bile yok hakikatte.
E, tek bir nefis, tek bir can olursa dişilik oluyor mu? Yok. Erkeklik oluyor mu? Yok. O sadece görüşler içerisinde hak ve adalet çizgisinin içerisinde hakkı bulabilmek için emir ve yasaklara uyar. Hanginiz uyabiliyorsunuz? Hiçbiriniz. Aç, susuz, aynı vahşi yaratıklar gibi ağzınızdan salya akan yaratıklar gibisiniz. Burada bile koskoca ülkede bir tane iyiliğimi isteyen kalmadı. Neden? Bu gizledikleri hakikatle rahmet kesildikçe insanların bize karşı kini, nefreti gitgide artıyor. Halbuki onların kini, nefreti kendilerine ve kendi kendilerini yok ediyorlar. Burayı terk edemememin nedeni de bu. Altı aydır gideceğim bir yerde sıfırlayacağım çünkü burada bir çember içerisindeyim. Bütün örgütlerin hedefindeyim. Bütün örgütler de sizsiniz. Bunlar uzaydan gelmedi ya. Düşünün, bizim ezeli ebedi sevgimizi kullanıp bizi bize katledip bizi bize yok ettiriyorlar. Koskoca ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamını bekledim bu savaşı bitirsin. Bitirmediniz. Cenab-ı Allah bitirirse hepinizi kökten yok edecek. Kökten yok edecek. Boşuna feryadı figan ediyorum. Hani derler ya, bir bela kırk nasihattan daha hayırlı. Şimdi bizim hakkımızda kim ne istediyse Cenab-ı Allah direkt on katını verecek. Çünkü ben düşmanımın hakkında dahi kötülüğü isteyemiyorum ki. O bir takım görüşlerdir. Hakikat bu. Gerçek bir Müslüman kimsenin hakkında kötülüğü isteyemez. Kimsenin kuyusunu kazamaz. Çünkü kim kimin hakkında ne isterse kendi hakkında istiyor. Tek nefis, tek can. İşlemiş olduğumuz hatalar, kusurlar candan sevip sevilmemize engel oluyor. Bir merkezde sıfırlanır sürekli. Sıfırlanır. Allah rızası için bir şeyler yapar. Ateşin değirmeni öğüttüğü gibi ve rahmet gelir. Tam rahmet gelip Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisi zuhur ettiğinde saldırın, yok edin. Yok etmek istediğiniz bu bu. Devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler. Bu devletin içinde misiniz? İçindesiniz. Kur'an, sünnet, hadisleri yok ederseniz, devletinizi yok ederseniz, siz akıl sağlığınız yerinde kişiler misiniz? Koskoca ülkede aklı başında bir tane adam çıkmadı.